Ey! Aa, delireceğim valla, notlarım çift sıfır valla. Gö gö göremedik okuldan fayda. Karnem zayıf bebek, yandık vallaha. Takdir aldı herkes ama ben çok asılacağım. Aa, hadi şükür buna babacım, vallahi vurma bana. Olmaz bu kadarı, olmaz da. Me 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 mertliya baba. Bak bana matematik çok zor. Neler olacağını göreceğiz bak. Baba söylüyorum son kez. İkinci dönem enfes. Hatalar olur, hatalar olur. Bazen kötü olur, bazen iyi olur. Söyle bana anne, hemen halledeyim. Kandırdı seni güzel Ayten teyzeciğim. Hocalar manyak, like like hazinson. Ondan beklenti eksiliyor. Bir gün doğru biliyorum, bir gün sallamasyon. Anladım seni Cano Cappuccino. Sallama dedi bana, dedim ki sallarım. Kankam dedi bana bir kopya ver lan. Bir kopya bile dedim ki yok lan. Kafadan sallarım Cano kafadan. Beden güzeller bir süper lan. Number one vallahi baba number one. Hocayı bir kere de ben de kandırsam number one vallahi baba number one. Aa, hadi şükür buna babacım, vallahi vurma bana. Olmaz bu kadarı, olmaz da. Me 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 mertliya baba. Aa, hadi şükür buna babacım, vallahi vurma bana. Olmaz bu kadarı, olmaz da.